Arkadaşlar selamlar. Spontan Motor'a hoş geldiniz. Nasıl keyifler? Umarım yerindedir. Vallahi benim keyifler gayet yerinde. Bundan sonra motokuryelik hakkında kafanıza takılan bütün soru işaretlerini, böyle sormak istediğiniz soruları sorabileceğiniz ve bütün bilgileri bir arada barındıran bir kaynak mevcut. Spontan Kulüp üyelerine özel 25 lira gibi cüzi bir rakam karşılığında kanala üye olan arkadaşlarımız için 30 dakikalık yaklaşık 4 tane video hazırladım. A'dan Z'ye aklınıza gelen ne soru varsa, yani bugüne kadar bana sorulan ne varsa hepsini yazdım arkadaşlar. Ekipmanlar, hangi motoru almalısınız, işte efendim esnaf kurye sistemi nasıl bir sistemdir, nasıl şirket açılır, nasıl bilmem ne yapılır. Hepsi videolarda mevcut. Böyle bir kaynak başka yerde yok, bulamazsınız. Yani yaklaşık 500 tane video izlemeniz, 50 kişiye soru sormanız, epeycene bir sürünmeniz gerekiyor ki bu bilgilere bedavaya ulaşabilirsiniz. Ben 25 lira karşılığında bu bilgileri size veriyorum. 4 tane videomuz var. 2 saat anlattım ama hepsini ya. Vallahi gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Normalde ben bunları bir kitap halinde yayınlayacaktım. Ancak verdiğim bilgiler neticesinde, yani gerek firmalar hakkında, gerek motor markaları hakkında, gerek ne bileyim lastik markaları, şunlar bunlar hakkında bilgi verdiğim için online olarak, kitap olarak yayınlayamıyoruz. Çünkü reklama giriyormuş. Ben baştan sona reklam yapıyormuşum gibi bir algı oluştu. Ve ondan dolayı kitabı bastıramadık. Normalde ben bunu kitap olarak satacaktım. Ve gene çok uygun bir fiyat düşünmüştüm, açık konuşmak gerekirse. Hani 100 lira gibi bir rakam, kahve parası, çay parasına yani hayat kurtaracaktık gerçekten. Yani bu evet belki mütevazi olmak gerekiyor ama insanların gerçekten sağlıklı bir şekilde bu işi yapabilmeleri adına, sağlıklı bir şekilde kazasız belasız en azından canlarından olmamaları adına, yani çok cüzi bir bedel, çok basit bir bedeldi ama maalesef online olarak yayın yapamıyoruz. Ben de video olarak bunu yayınladım, seslendirdim. Açın abi, 25 lira karşılığında, yani bir çay parası bile değil çoğu yerde. Girin faydalanın, bunları öğrenin. Hayatınıza, ailenize, sevdiklerinize bir zarar gelmeden, üzülmeden, sıkılmadan, kazasız belasız, mutlu mesut bu işi yapın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.